Sağ olun. Sağ olun. Sayın seyircilerimiz kafi. İyi akşamlar sayın seyirciler.
Ne?
Yeni bir yarışmacı pek anlayamıyorum ama sunumu yapacağım Pala Bey. Evet, sıralama sorumuza en hızlı yanıtı veren Pala Kermes Bey'le yarışacağız. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Evet, arkadaşlar ben yarışmacıyı pek anlayamıyorum ama... Evet, ben yarışmacıyı... Evet, tamam ben sunumumu yapayım. Pala Bey'i pek anlayamıyorum ama bir şekilde yarışmak zorundaymışız. Siz en hızlı cevabı vermişsiniz. Tamam, bir yolunu bulacağız. Evet.
Adam ol adam.
Adam mı olayım efendim? <laughs> Teşekkür ederim. Zaten gördüğünüz gibi yeterince adamım ben. Evet.
Ali Atıf nerede Ali Atıf?
Ali Atıf.
Ali Atıf. Dekan, dekan.
Ha, evet, Ali Atıf Pir Bey'den bahsediyorsunuz.
Bir değil bir. Puh.
Pir. Değil, Pir, doğru. Evet, yarışmacımız seyircilerin sempatisini hemen kazandı. Çok renkli bir kişilikle.
Ali Atıf bir. Bir.
Evet, ben yanlış söyledim. Ali Atıf bir, kendisinden özür diliyorum.
Dadı dadı, o şimdi bir dadı, dadı dadı.
Evet, ilk sorumuzla yarışma...
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bu hafta haber bültenimizde
Artık
Ali Atıf bir, Ali Atıf bir.
tabii ki Ali Atıf bir, ben bir hata yapabilirim Pala Bey.
Çok severim, çok severim.
Sizin gibi konuşmadığımın farkındasınız herhalde. Benim konuştuklarım daha net anlaşılıyor. Evet, Pala Bey'le yarışmaya başlıyoruz. İlk sorunuz geliyor efendim. Dinlerseniz... Evet Pala Bey, ilk sorunuzu sorayım. Lütfen çeki alabilirsem.
Çeki alırım.
İnşallah en büyük ikramiye ile buradan sizi göndereceğiz.
Çeki ver çeki.
Çeki vakti geldiğinde size sunacağım efendim. Evet, ilk soruyu soruyorum. Alüminyumun atom numarasının karekökünün küpü kaçtır? A. 140.283, B.
Bu. Bu evet lan. A.
Diğer şıkları okumayayım mı?
İyi demem.
A diyorsunuz.
Eminim Tongan.
Son kararınız.
Eminim Tongan.
Evet, Pala Bey A 140.283 cevabını veriyor.
Eminim.
Bakalım doğru muymuş?
Doğru doğru.
Evet, 140.283 doğru cevap. Evet, yarışmaya devam edelim. Gerçekten çok hızlı cevap verdiniz. Şıkları okutmadınız bana. Ama ben...
Yani ne kadar başarılı bir yarışma çıkarmaya başladınız ilk sorudan itibaren, onu söylüyorum Pala Bey. Tamam, sıradaki soruya geçiyorum. Gri hangi iki rengin karışımından oluşur? A. Mavi beyaz. B. Kırmızı beyaz. C. Siyah beyaz. D. Beyaz beyaz. Çok kolay bir soru geldi.
Cevapla. Cevapla.
Bunu ilkokul öğrencisi bile bilir Pala Bey. Evet, soruya bir yanıt vereceksiniz herhalde. Bu kadar basit geldiğine göre benim isteğimin aksine Pala Bey. <laughs> Evet, bravo Pala Bey'e bir alkış. Pala Bey'e bir alkış. Renkli kişiliğiyle yarışmamıza renk katmaya devam ediyor. Pala Bey lütfen yerinize geç. Buraya bakamazsınız Pala Bey, lütfen yerinize geçin. Lütfen yerinize geçin. Arkadaşlar yardımcı olursanız. <laughs> Evet, eşiniz gerçekten Evet, Pala Bey'i yerine alıyoruz. Pala Bey'i yerine alıyoruz. Orada yazmaz cevaplar Pala Bey, evet. Buyurun Sayın Kermes.
Joker ver, Joker.
Jokerlerinizi harcamadınız zaten. Jokeriniz var.
Kullanacağım.
Seyirciye sorma, yarı yarıya ve telefonla danışma. Bu soru için joker kullanmayacaksınız herhalde.
Kullanacağım. Telefon Joker kullanacağım. Telefon.
Telefon jokerinizi kullanacaksınız.
Telefon.
Evet. Kimi arıyoruz acaba?
Al anamı.
Kimi?
Ananı.
Anamı.
Anamı!
Ananızı arıyoruz. Evet. Evet. Pala Bey'in annesini telefona bağlayalım lütfen. Annenizin ismi neydi acaba?
Nergis.
Nergis Hanım'ı telefona bağlıyoruz.
Nergis gelmez.
Nergis Kermes. Evet, bağlandı mı kendisi? Tamam. Nergis Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, alo, buyursunlar.
Ben Kim 500.000 istemez ki adlı yarışmadan arıyorum. Konan Aşık.
Konan Bey'le mi müşerref oluyorum?
Oğlunuz Pala Bey burada yarışıyor ve 3. sorusunda 200 YTL'lik soruda takıldı ve sizden yardım istemeyi uygun gördü. Buyurun Pala Bey.
Bilmukabele, bilmukabele, filhakika.
Hadi.
Evladım o kadar mutluyum ki Konan Bey'le oynuyorsunuz orada. Yavrum bu nazarda seninle şu hususta bir şey konuşacağım, oportunist olma.
Annenizi çok iyi anlıyorum ama. Evet, Pala Bey süreniz azalmakta.
Evet yavrum, kesinlikle efendim çocuğum.
Hadi. Hadi.
Buyur evladım. Ben de seni çok öperim bu nazarda.
Evet evladım, D galiba geliyor bana ama öteki...
E. İyi doğru ya.
Evet evladım, ilk düşündüğün doğru ama senin.
E.
Ben sana hep bu özgüveni aşıladım zaten çocuğum.
Süre bitmedi mi hala? Niye duruyoruz?
Hep sana zaten bunu...
Hadi hadi hadi.
Evet, süreniz bitti.
Eyvallah, güle güle çocuğum.
Evet, Pala Bey bir cevap verecek sanırım. Annesinden de tüyo aldı.
Tüy. Tüy aldım, tüy aldım.
Efendim? Evet, aldınız.
E.
Bir cevap verecek misiniz?
E.
Buyurun.
E,
Hangisi efendim?
E,
A mı?
E,
Tamam. A1, B2, C3, D4 olsun Pala Bey. Onlardan birini söyleyin ben. Tamam. A ise 1 yapın, B ise 2 yapın. Hangi şık? Tamam, bana gösterir misiniz burada? Yani
Tamam.
annenizin dediği şık. V, C de benziyor, D'ye de benziyor, B'ye de benziyor.
Allah Allah, yesbinallah.
Hasbinallah diyorsunuz. Bakın onu anlıyorum.
Hasbinallah diyor,
Evet, tamam, şöyle çözelim.
onu anlamıyorsun.
Onu anlamıyorsun dediniz, onu da düzgün bir şekilde bana tonlarsanız lütfen.
Ya
Evet. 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 Evet.
Hadi hadi.
Pala Bey gerçekten anlamıyorum. A.
Hadi.
Evet, gongumuz çaldı, haftaya kaldık. Pala Bey'le yarışmaya devam edeceğiz.